Hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? İyi uyudunuz mu bu akşam? Ben iyi uyudum çok şükür. İslam'ın şartı 5'tir arkadaşlar. 5 kişi çizdim 5 parmağımıza. Peki nasıl sayalım bunları? Evet, Allah'a zikrediyor. Namaz kılıyor. Oruç tutmuş. Sofra hazırlıyor. Hacca ve umreye gitmeye çalışıyor. Muhtaç olmuş, yardım bekliyor, zekat bekliyor. Peki nasıl sayalım bunları? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek değil mi? Evet, Allah'a zikrediyorlar, kelime-i şehadet getiriyorlar. Evet, biz böyle düşündük arkadaşlar. Bir elimize 5 parmak, 5 parmağımızda da 5 kişi. İslam'ın 5 şartını yerine getirmeye çalışan 5 kişi çizdik. Siz de böyle resimler çizebilirsiniz. Hoşça kalın.